Bakın karşıma ne güzel manzaralar çıkıyor ilerledikçe. Vadinin girişine doğru yaklaştıkça böyle üç tane tümülüs, hatta dört tane tümülüs çıktı karşıma. Böyle küçük tepeler. Gerçekten bu dağın bu tarafına ben ilk defa geldim ve böyle aşağı doğru, yamaca doğru ilerledikçe karşıma gerçekten bir çok ilgi çekici, çok hoşuma giden görüntüler, manzaralar çıkıyor. Tabii kayalık yerlerin sayısı da gittikçe artıyor. O yüzden yürümek de biraz zorlaşıyor. Ama şu manzara çok hoşuma gitti. bir, iki, üç, dört, beş, galiba altı tane tümülüs var. Yani tümülüs olduğunu tahmin ediyorum. Tabii onu kes, kesin olarak bilemem ama yani tümülüsleri mutlaka duymuşsunuzdur. Altlarında genellikle kral mezarları oluyor. Ama tümülüse çok benziyorlar. Yani peş peşe bu kadar tepe bilmiyorum olması gerçekten çok ilginç ve düşündürücü. Yani tümülüsler insan yapımı, yani insanların yaptığı kral mezarları oluyor. Altlarında da onların mezarları oluyor. Mesela benim memleketimde iki tane tümülüs var. Altlarında da Omisos krallarının mezarları var. Bizzat kendi gözlerimle görmüştüm mezarı. Halka açıktı o zaman.